Herkese merhaba arkadaşlar. Uğurcan Ak ve bugün Brawl Stars oynuyoruz.
It's time to level up.
Dünkü korku videosunu inşallah izlemişsinizdir. Çok korktuk, bayağı iyi, iyi oldu gene de. Bugün hesabındayız. Görev yapacağız. Bu görevleri bitireceğiz tabi. Hemen şöyle gidip kutu kırmaya başlayalım. Şurada Rico var galiba. Boş ver, öyle lazım. Geber lan. Geber geber geber. Oo.
Rocket Rain!
Trigger.
Brock is O P.
Evet. İşte bu Brock. Git. Neden mal gibi ulti kullandım. Al lan al. Hop. Al sana. İşte bu. İşte bu.
It's go time.
Ne varmış? Para ne demek ya? Koymayın şuraya para mara ya.
Woo! Let's go.
Arkadaşlar bir duyuru vereceğim. Ee, artık her gün saat üç buçukta atacağım videoları. Yani şu an saat üç. üç. Yani üç buçukta yayınlanacak bu video. Şu an üç, yani yarım saat sonra atacağız videoyu. Aslında video zaten on beş dakika falan, on dakika falan olacağı için on dakikası geçmiş olacak zaten. Ben de zaten hop şunu kır. Şöyle Barley al. Barley'i al. Şöyle bir ulti bas. Korun.
Move those feet to the boombox beat.
Şöyle alalım. Şunu bir vur. Şunu da düş. Ah abi yedi yüz kırk bir can ne demek? Geber lan. Ben botla mı oynuyorum sorabilir miyim? Şunun kafaya bir ulti. Tamam. Adam yok. Where are you? Team Balasik.
Brock is O P.
Burada burada. Geber. Geber. Aldım elinde sonunda be. İki görev de bitti. İki görev. Lanet olsun. Bu hesabı hiçbir şey çıkmıyor. Çok mantıklı.
El Primo.
Evet. Şimdi bir diğer hesabımıza geçelim. Ben şu bir diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer hesaba geçiyoruz. Şimdi bu, bu kardeşimin hesabı Uğur ve Umut. Evet. Dünkü korku videosunu izlemeyi unutmayın. Yanımda Akın oyundanın Akın vardı yani. Görevler var. Bu sizinle birlikte bu görevleri yapacağız. sekiz maç kazanacağız. Vay, elmas kapmaca da çok zor olacak bence. Sizinle birlikte yapınca tabii o kadar çok zor olacağını sanmıyorum. Hmm, burası hemen kazanmaya çalışıyorum. Bu adam derliği daha yeni çıkarmış. En azından benim bizi birkaç seviye ediyor. Al al al. Rütbesi düşük olduğu için şanslıyız. Anca. Anca yandı, anca anca. Oha yuh. Yuh dur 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 dur. Ha, gel sen gel. Al al al. Tamam. Öldü. Ah ah ah. Bu geldim, gömçürdüm gömçürdüm. Makinesine gömçürdük. Ultili şöyle uy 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 uy. Aa, mal kullanamadım. Ah. Ölme sakın, öldürürüm seni. Buradayım buradayım, öldüremezsiniz ki. Ah al mal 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 mal. Mal. Yürü git. Deli midir nedir ya? Benim cuma. Lan sen kimsin lan? Adamlara bir tane bile kristal vermedik. O kadar iyi oynadık. Oo yüzlük.
Out of my way, jabroni! Devam edelim, şimdi bu görevi yapmaya çalışacağız. Bu görev çok zor olacak. Ben tabi videoyu durdurup ee, bir birkaç maç kazandıktan sonra geri döneceğim. Bir tane yalnız bir tane görev şimdiden oldu. Bot musun? Niye adamlara dalıyorsun? Aa dur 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 ben dalıyorum şimdi. Arkadaşlar sekizinci maçı atıyorum. Ben tam altı tane maç kazandım. Şimdi e, yedinci sonuncu maçı beraber kazanacağız. Evet, sonuncu maç. Kuralım işte. Evet. İşte. Kardeşimin hesabını kazmak çok eğlenceli. Ne haber? Abi abi abi. Koruyalım biz adamı. Gel. Yani gel. Gel çıkarmak bir mucize. Bu mucize. Bize de mucize yok. Bize mucize yok. Bizde yok. Bizde yok. Anjop, anjop, anjop. İlk defa öldüm lan oyunlarda. Gidip adama yardım edelim. Ya. Dum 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 dum. Ah, ah. Lan kaybetmeyeceğiz, kaybetmeyeceğiz lan. Lan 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 lan. Ya. Çok oynamıyorum artık. Ya mal ya. Ben neden buraya çıktım? Şu an oynamaya bakıyoruz. Biz oyun için oynuyoruz. Burada bu mal ne yapıyor ya? Uf. Havada. Böyle bir fantezim var.
El Primo.
İşte bu. Baş. Verelim. Vermek mi olacak? İki seviye tamam. Ya yüz altın için ben o kadar oynadım.
Şimdi birkaç el tek hesaplaşma atalım. Evet, on dakika kalmış.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bunun senin bu bu bu. Ah. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.